Evet, şu anda günün en son koşusunun startı verildi. Yarışımız başladı. Allah'a emanet bütün atlarımıza. Yolu açalım.
Hadi oğlum bak.
Evet. Başaltı atlarımız, jokeylerimiz. Burası 4 tur olacağı için Akıllı bir şekilde at sürüyorlar.
4 tur.
En başta üçlü, 2-3 boy arkasında bir atımız, onun arkasında da 1-2 boy şeklinde ve en sonunda da bir atımız yarış bu şeklinde devam ediyor.
Geçti gibi bir şey bak. Evet. Evet. Nasıl geliyor bak. Şuna bak şimdi. Ah yavrum be. Daha yavrum bak. Büyük at böyle oldu. Şuna bak bana.
Evet. Atlarımız nasıl çıktı?
Bir kere maşallah abi.
Yeşil forma. Kırıklamadan bir bozuk aldı.
Bu kaldı.
Üçüncü sıra mavi forma. Kırıklamadan sen de bir bozuk aldın. Gri forma sen de bir bozuk aldın. En dıştaki doğru Kırat sen de bir bozuk aldın. Beyaz forma. Ali sen de bir tane aldın. Üçüncü sıra mavi.
Geliyor abi. Ah yavrum be. Döşedi döşedi.
Evet, devam.
Sıcak kadar abi.
Okan bir tane daha aldın kırıklamadan. Beyaz, sen de bir bozuk aldın. Hasan'ım sen de bir bozuk aldın. Samet sen de bir tane aldın. Kırıklamadan hep alıyorum.
Samet, kırıklamadan bir tane daha aldın. Samet, iki bozukla gidiyorsun. Samet, üç bozuk oldu kırıklamadan.
Samet hangisi, öndeki mi?
Yüzde gidemiyor. Yanlışlar iyi gidiyor da yüzde gidemiyor.
Her yarış alıyor.